Evet arkadaşlar, şimdi aşağı bahçeye geldik. Burada karayemiş, tahnal diyoruz biz buna. Evet, burada yerleri kazdım, temizledim. Bahçe yapacağım, ne zaman yapacağım bilmiyorum ama işte burada gül var. Lahanalar tohuma kaçmış, kara lahanalar görüyorsunuz. Gerek yok. Bu arada yedi veren malteri var. Şöyle aşağı bassak mı? Çamura aşağı basmak da istemiyorum ama basmadım yani, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Bakın gülü gördük. Burada arkadaşlar naneler var. Maydanozlar var. Burada limon falan var. Mandalina. Burada şeftali, nektari var. Orada yine meyve ağacımız var. Gördüğünüz gibi kararla yine tohuma kaçmış. Burada ağaçlar şeyler var. Görüyorsunuz.